Merhaba. Öncelikle selamlar, hoş geldiniz tekrardan. Bayağı oldu sanırım, bir haftaya yakın oldu. 8-9 günde olmuş olabilir. Şu anda günlerden Perşembe. Da tarihi falan da vermeye gerek yok herhalde. Neyse, kendi kafama göre videoları çekiyorum zaten, sıkıntı yok. Bu arada şunu söylemek istiyorum. YouTube kanalımız 2 abone oldu. Bunların hiçbirisinde ben kendim işte YouTube hesapları diyeyim artık. Kendi YouTube hesaplarımda hiçbirinde takip etmedim. Sadece kendi kendine gelişmeyle olan bir şey. 2 abone olmak. Bence güzel bir şey. <laughs> Her neyse. Bu bir hafta içerisinde ne oldu? Zaten bak para miktarını görüyorsunuz burada. Yaklaşık 42 wonluk bir para mevcut. Bu güzel bir şey. Bu arada donuyorsa artık kusura bakmayın, yapacak bir şeyim yok. Alt tarafta bu mikrofonum çok kalitesiz olduğundan dolayı alt tarafta bir tane bu sesleri temizleyen şey artık ne derler? O sesli arka plandaki o işte nefes alma olsun ya da benzer şeyleri temizleyen bir tane uygulama kullanıyorum. Bir tane program kullanıyorum. Ondan kaynaklı. Yapacak bir şey yok. Gerçi biraz düzeldi gibi şu anda da yan taraftan da OBS'e bakıyorum. Bu süreç zarfında ne yaptık? Biliyorsunuz ki Kahin etkinliği geldi. Kahin etkinliği yani düşük leveller için o kadar kazançlı bir şey ki anlatamam. Yani şöyle göstereyim, ben bu 42 won'u sadece işte yaklaşık 10, 11 belki 12 çarlı işte sabahtan bırakıyorum. Akşama kadar kasıyor. Ve bilgisayar başında da çalıştığım için de sorun olmuyor yani, öyle diyeyim. Arada işte bakıyorum, aynı zamanda ETP'de yapıyorlar işte, ETP'leri falan filan topluyorum. O kadar 11-12 çarla işte yaklaşık 42 wonluk bir para. Tabii bunun üzerinde başka kendi aldığımız şeyler var. Evet yani örneğin örnek vermek gerekirse şöyle bir siyah rüzgar çelik aldım. Artı 8 çelik buldum bir tane. Normal çeliği diyorum. Eski kullandığım zırh şu anda ETP çarlarında dursun. O zırhı aktarıp durmak istemedim, açık söyleyeyim. Yani ister istemez bir zaman kaybı oluyor. Benim bilgisayar başında durmama sebep olmakta. En azından şu süreçte, en azından işte bir sınav sürecinde olduğumu söyleyebilirim. O sınav sürecinde kaynaklı çok fazla bilgisayar başında durmak istemiyorum. Sadece arada işte yarım saatte bir bakıyorum. ETP varsa ETP topluyorum zaten. Kahin etkinliğin gelmesi güzel oldu. Zaten uzun sürüyor. Zaten uzun sürdüğünden dolayı sıkıntı yok. Yani teker teker işte 4 tane 4 hesap var. Bir tanesi zaten 80 levellik ve 81 levellik çarların olduğu hesap. Diğeri ise ETP çarları zaten. ETP hesaplarında işte 8 tane çar var. O 8 tane çarla yapıyoruz. Bir tane savaşçı var 15 levellik. Onların Efsun nesnesi düşüreceğiz yarın. Yine Lucifer serverında olduğundan dolayı sabit bir etkinlik takvimi var zaten. O takvime göre ihtiyacımız olan şeyleri de orada düşürüyoruz ister istemez. Öyle olunca da bilgisayar başında kalmak durumunda kalıyorum. Orası ayrı mesele.
Zaten bu hesabın daha ETP görevleri yapılmadı. Ama o ETP görevi yapılmadan önce, ETP görevlerini yapmadan önce şunlardan bahsetmiştim herhalde. Simya almıştık 2 tane. Şu ezik bir simyayı dursun işte, şimşek direnci, şimşek şeyi sağlasın. Başka hiçbir şeyime yaramasın. Missi. Ejderhası mat olarak aldık bunu. Onyx aldık. Arada kuleye çıktığımız zaman oluyor mu düşünüyorum. Hayır, olmuyor aslında da. Ya dursun, yavaş yavaş bunları ben tamamlamak istediğimden dolayı aslında aldığım bir şey. Bir şunları bir üst tarafa atayım. Bunları açtım zaten. Ha, bunlardan para kazanacak mıyım şu anda? Hayır. Enderlerim yok. Zaten 40 tane falan açtık maksimum. Ha, bir tane belki Safir'den gelirse gelir. Belki Onyx'ten gelirse gelir. İşte 1 won falan. Çok fazla bir şey etmiyoruz çünkü bunlar. Bunları bir yukarıya taşıyalım. Yani şu anda benim hedefim zaten, Allah arındır demeyi unuttuk. Sağ ol kral, geçmedin. Bunu da yukarıya atayım hemen. Hop. Aa, başarılı. Bunları yukarıya hop. Başarısız. En azından bir ender yakalamak şu anda hedefim. Öyle diyeyim. Enderleri yakaladıktan sonra bir sonrakinde geçme şansımız daha yüksek oluyor. Tabii inşallah yakalarız, orası ayrı. Buraları hızlandırırız. Ben bunları yapayım. Diğer çağrıda yapmam gerekiyor çünkü. Ondan sonra teker teker yine bir hesaplaşma zamanı, öyle diyeyim. <laughs> Geç lan. Evet, buradaki şeye bakarsak işte üst atlatmalarımız tamamlandı. En azından bu Humble Bee için, öyle diyeyim, ismi şu anda karakterin o. Bunun için Ender. Benim için Ender geçmesi önemliydi. Yok. İşte Elmas da yok, Yakut da yok, Yeşim de yok sağ olsun. Safir'i bir üste attı. Antika Safir çıktı. Ha, bilemedim. Neyse. Grena aynı şekilde Ender. Onyx geçer dedik. Onyx'te de geçmesi sağ olsun. Evet, diğer çara geçelim, orada bakalım. Diğer çardayız şu anda. Onu bir göstermek istiyorum hemen. Elmas'ta var bir tane. Yakut'ta var. Yeşim'de. Bunun hepsinde en azından bir ender olduğundan dolayı bir üste geçmek okey, geçer ya. En azından bir 4-5 won kazanırız diye düşünüyorum. Ve şunları açayım. Bunları açtıktan sonra da bir yukarıya geçirmeye çalışalım. Ha, bu durumda da ne yapacağız? Tabii ki de hızlandıracağız. Ya boşu boşuna sizin de izlemenize gerek yok, açık söyleyeyim. Ben bunları atayım. Sonra tekrar bir hesaplaşma zamanı.
Şu anda üst atma tamamladık. Bir tane antika. Bir tane antika elmas aldık. Bir tane yakut aldık. Antika elmasın piyasası 1,5 won civarında olması lazım. Bu yakut 4,5 won civarında geziyor şu anda. Yeşim'den ve Safir'den alamadık maalesef. Bir tane Grena aldık. Grena 80M civarı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam o civarda geziyordu. 10x alamadık. 10x'ten zaten yüzümüz gülmemişti diğer çağrıda. Bunda da gülmedi. Evet, savaşçıya geçiş yaptık. Savaşçıda neler yaptık ondan bahsedelim. Savaşçıya şu anda iki tane yok bir tane, evet. Savaşçıya şu anda şöyle bir Grena aldık. En azından şimşeklerin gücü olsun. Ondan dolayı elinde zaten yok. Elinde bir tane zehir aldık. 29 ortalamalı. Yani çok fazla para vermek istemedim. İleride geliştiririm diye düşündüm, açık söyleyeyim. Ondan sonra ne aldık? Bir tane siyah çelik aldık. O siyah çeliği de geliştiririz. En azından beta'ya atabiliyoruz diye biliyorum. Gerekli itemları sağladıktan sonra bir beta yaparız zaten. Bir herhalde betaydı, bilmiyorum. Yani bir üst zırha geçiyor sonuç olarak. Mavi değil de diğerleri. Maviler bu arada biraz işlevsiz olmuş. Ondan da kaynaklı olmalı. Her neyse. Ondan sonra biliyorsunuz savaşçıyı şey yapmaktan bahsetmiştim. Belki yapmıştım. Tam olarak hatırlamıyorum. Zihinsel yapmaktan bahsetmiştim. Zihinsel yaptığım 2-3 gün takıldı. Ama şöyle bir şey var. Slot kesemiyor. Şeytanlı efsunlarımız da olmadığından dolayı muhtemelen zaten kesemiyordu. Dedim en iyisi tekrar bedensele geçeyim. En azından biraz vursun, biraz hızlı kessin. Zaten şimşek direncinden dolayı çok fazla hasar yemiyoruz. Hatta hiç hasar yemiyoruz dersek yeridir. Şu anda zaten 81 level oldu. Bir de şunları göstermek istiyorum. Bu süre zarfında ne yaptım? 2 tane artı 8 bilezik bastım. Bunlar da bir güzel efsunladım. Şu 80 levelden çıkan sandıklar var ya. Onlardan işte Ninja'nınkini bunu aldım. İkisini efsunladım. Bunlara güzel bir efsun getirip satmayı düşünüyorum. Şu anda zaten ya 3-10 ediyorlardır bunlar. Çünkü bilezikler gerçekten pahalı. Bileziklerin gerçekten pahalı olduğunu söyleyebilirim. Onlarla uğraştım, onları yaptım. Bir tane artı 8 zırh bastık. O zırhım satıldı mı hatta ona da bir bakayım. Bir dakika. Ya şuna bir geçiş yapayım. Oradan bir gösterelim. Pazar kuruluydu. Pazar bitti.
Yok, zırhım satılmış. 1 won 40 M'ye koymuştum. O hala satılmamış bu arada. <laughs> Yapacak bir şey yok. Savaşçının eski zırhını artı 8 zırh bu arada. 15 şimşekli bir tane zırhtı. 15 şimşek 10 ateşli 1 won 90 M'ye koymuştum. Alan olmamış. Artı 8 olduğundan da olabilir belki. Bilmiyorum. Sürgünde olduğundan dolayı işte artı 4 yayları falan 2800 2 M 800 2800 2.5 M 3M bile değil. Ona koyduk, onlar satılmadı. Bundan dolayı bir daha açık söyleyeyim koymayacağım, şey yapmayacağım. Petlerime yedireceğim. Bir tane şu petim nerede o pet? Bulacağım inşallah. Heh. Bu petim 71 level. Şöyle gösterelim. Ha, bir skill olsun yani. Bilmiyorum ileride geliştirir miyim ama bu 71 level'e kadar geldi. Devam etsin. Buna bir tane işte canavar emcükletiriz. O kadar yeter yani. 81 olduktan sonra bir tane canavar emcükletiriz yeter. Ondan sonra şeye bakalım. Şu diğer savaşçıya bakalım. Bu savaşçıda da nerede? Nerede? Neredesin? Heh. Şu tip 5. Tip 5 ama 3 skill'de. 3 skill'de olduğundan dolayı da bunu buraya aldım. Ne de olsa metin keseceğiz, bir şey keseceğiz. Güzel bir şeyler emcükletiriz buna da. Sonuç olarak kitaplardan tam oran alıyor burası. Bir tane tip 6 35 level falan işte TP çarlarında kullandığım şey var. Maymun var. Bir skill'de. Bilmiyorum onu geliştirebilir miyim? Maymun da kalsın ama. Maymun da diyorum. ETP çarlarında kalsın. Gerek yok onlara. Bakalım, bakalım, bakalım. ETP itemları falan. Şimdi ne yapacağız? Bunu yukarıya kasacağız. Bunu 81-82 yapmaya çalışacağım. 81 zaten. Biraz kasılsın. Hem kahin etkinliği gelmişti. Ufaktan bir kasılırken bir kahin etkinliği de oynarız. Kahin yaparız. Tamam. Şu anda iki çarı da alıyorum. Kahine götürüyorum. Kahine diyorum. Sürgüne götürüyorum. Orada güzel bir kasılıyoruz. Kahin etkinliklerini yapıyoruz. Taktik de gösteririz. Sıkıntı yok. En azından yani oynadığım kadarıyla en fazla şeyi alan, en fazla alabildiğimi anlatırız orada. Öyle diyeyim. Çünkü çoğu zaman bazen 2-3 alabilsek de 2-3 şu kahin zımbırtısından. Nerede o? Mesela şu kahin jetonu 2-3 alabildiğimiz olduğu zamanlar da oldu. 12 aldığım zamanlar da oldu. Öyle diyeyim, onu kullanarak. Duruma göre değişiyor. Karşıdakinin nasıl oynadığını, nasıl kartlar aldığına göre zaten değişiyor. Ona da bakarız.
Bahsetmem gereken bir şey var. Böyle sahne desem. Bu benim ana ekran. Şu anda gördüğünüz. Şöyle bir şey yaptım. Pardon. ETP'lerim biraz sıkıntılı. Şu şekilde sıkıntılı. Tek bilgisayardan oynadığım için. Gel yavrum. Tek bilgisayardan oynadığım için ve client çok stabil olmadığından diyeyim. Stabil olmadığından, çünkü Şeytan Kulesi'ne gidiyorum. Şeytan Kulesi'nde bunlar işte 81'lerin yanları Şeytan Kulesi'nde yatıyor. Donuyor pardon. Bunun donmasından kaynaklı böyle bir şey yapmaya karar verdim. O iki client diğer yan tarafta olduğu zaman bir sıkıntı yaşamıyor. En azından çat pat çat pat bir şekilde donmadan onlar oynuyor. Bunları da nasıl yaptım? İşte Chrome uzaktan masaüstü uygulaması var ya. Ben açtım. Bunun kaini tamamlanmış mesela. Bunun kainine bakalım. Bunda 11. Bu şekilde ilerleyeceğiz bakalım. Ben çarları götüreyim. Sürgün ikinci kata güzel bir oda bulayım 2 senede. İkisi yavaş yavaş kasılsın. Hadi. Devam. Evet. Ufak bir araya girdim. Şu anda ne yapıyorum? Aklımdayken yapayım çünkü unutacağım bir şey muhtemelen. Şöyle bir kostümü almıştım. İşte camdan çektim böyle bir kostümü. Neden böyle bir şey yaptım? Şu anki kostümlerimin zaten üzerlerinde 3 efsunlu 23 günlük bir aylık, 2 aylık çıkmıştı bunlar bana. Üzerimizde duracak. İşte efsunlarını aktarırız zaten. 15 şimşek, 15 rüzgarlı güzel bir zırh, öyle değil. Bunu değiştiririz. <laughs> Bunu sallayın. Ama 3 efsunlu, 3 efsunlu kaybetmek istemiyorum çünkü bayağı bir efsun kostüm efsunlama bayağı bir listede. Onun dışında bunu neden aldım? Bunun görünüşü açıkçası hoşuma gitti. Ondan dolayı bunu zırha yansıtmak istiyorum. Ondan dolayı. Bak, şunu giyeyim de ne olur ne olur. Yanlışını yansıtırız. Şimdi buradan nasıl yapıyorduk? Bonus emiş değil. Yansıtma. Bu zırha bunu yansıtacağız. Tamam, silinecek. 5 saati kalmış zaten, sıkıntı yok. 50 M para istiyor. Parayı yandan aldım hemen. Hop, yansıttık. Şunu çıkartalım bakalım bir. Okey. Sorun yok. Gayet güzel duruyor. En azından Güzel ya. Kahin'i sevdim ben. Bu kahin kostümünü bayağı hoşuma gitti. Kozmetikleri zaten seviyorum genel olarak. Güzel olduğunu söyleyebilirim. Bunun zamanı bittiği zaman da bunu zehre yansıtırız. Güzel bir şey yaparız. Yansıtabiliyorsak tabii. Çünkü bu şeyi de seviyorum açık söyleyeyim. Neydi? Ata bekçisi kılıcın şekli şemali de hoşuma gidiyor. Böyleyiz. Dur. Heh, sen git. Heh. Buna güzel bir saç da alırız ya. O 8 EP'm varmış, alamıyoruz. Üzüldüm. Neyse. Hadi sürgüne gidelim. Evet. Şu anda sürgündeyiz. Sürgünde kasılmaya başladık. Ama ne yapacaktık? Kahin yarışmasına bakacaktık. Onu bir gösterecektik. O kadar. Gelin onunla bir bakalım. Şu an iki tane zaten kasmış. Suda anca var mıydı bilmiyorum. Vardı herhalde. İşte bir tane kastık. Şu an ilk hareketi, ilk mount'u biz yapıyoruz. Hangisini atalım? Ben genelde burada ya 5 ya 6 ile başlıyorum. Neden? 5 ile başlayalım. Bakalım kaç alacağız. Sayım daha büyük. Tamam, sıkıntı yok. 4'e atalım. 4'ten daha büyük. Yani 6 ya da 8'den bir o adam bir tanesini kullandığı anlamına geldi şu anda. Şey yapalım, biz 0'ı bir elden çıkartalım. 0 zaten yemelik yani. Başka bir şey yok. 1'i atalım. Küçükleri elden çıkar. Küçükleri oyunun başlarında elden çıkarmak daha mantıklı gibi geliyor. Sayım daha küçük. Tamam. Şimdi 8'den başlayalım. Şunları elden çıkardık. Başlangıcı da 5 ile yaptık. 7'ye atalım. Karşı tarafa bakalım. Beyaz attı. Tamam, sıkıntı yok. 7 atarsa beni dürtebilir gibi geldi. Hayır, dürtemedi. Şu anda 3 var. Bu 0 ya da 2'ye en sonu bırakmış olabilir. Bilemiyoruz artık. Bir deneyelim. Aynen dediğim gibi 0 ya da 2'yi sona bıraktı. 6 tane jetonu aldık. Başlangıcı o şekilde yapmamız daha mantıklı. Mesela bak ne yaptı? Beyaz attı. İkinci rounddayız bu arada. Başka var mı bakalım. Başka yok. Şu an ikinci rounddayız. Beyaz attı. Ne atalım? 6 atarsak mesela 5 attıysa şunların hepsini yemiş oluyoruz ilk başta. Ben yine 6'ya devam ettim. Sayım daha büyük. Tamam. Beyaz attı. 5'e denemek istiyorum burada. Neden? 1 ve 3 attıysa, 5 attıysa en azından beraber kalalım. Puan vermeyelim. Aynen 1 3 atmış. Sayıyı aldık. Şu an 0 attık. Bak bu eleman da 0 atmış. Sayı aynı dedi. Beyaz atmış. 1, 3 bu ikisinden birisi ama hangisi olduğunu bilmiyoruz şu anda. Ama garantiye almak ya 1 ve 3 ise 4'ü atarsak alırız. Aldık da zaten. Beyaz attı, 7 olabilir.
7 olabileceğinden dolayı şu an tek beyaz o kaldığından bir 8 atayım ben bunu. Bunu kesin bir alayım ben. Şunlardan sayı alabilir miyim? En son zaten insanlar genelde 7, 8, 6 şu büyük kısımları en son saklıyorlar. Onu aklınızdan çıkartmayın bu oyunu oynarken. 7'ye attım. Bak 8'e atmış. Ah 7'yi 7 adam ya. <laughs> Ben atıyorum. Nereden başlayayım? 3'ten başlayayım. Tamam. 2'ye at. Muhtemelen 4'e 4 gibi bir skorla ya da aynen 4'e 4 bir skorla berabere kalacağız gibi gözüküyor. Sayım daha küçük, mağlubiyet. Aynen öyle. Dediğim gibi de yaşandı. Genelde nasıl yapabilirsiniz onu söyleyeyim. Ortalardan bir iki tane atın. Yani 6, 5 bir tanesini alırsanız ya da 4'ü de atabilirsiniz. 4 en ortada sonuç olarak. 4'ü attıktan sonra işte 4, 5 bir iki tane deneyin. Aldığınız alamadığınız. Sonra elinizden küçükleri çıkartın bence. O küçükleri çıkarttıktan sonra işte duruma göre 8'i 7'yi falan da atabilirsiniz. Sayı alma durumunuza göre. Yani bir taktiği biraz kendiniz belirleyeceksiniz ama şunu söyleyeyim. İnsanlar ya küçük ya en büyükleri atıyorlar ya da en sona en büyükleri saklıyorlar. Ortalarda küçükleri kullanıyorlar. Ortalardaki sayıları almamız daha mantıklı gibi gözüküyor, açık söyleyeyim. Ya da başlarda en küçüklerini kullanıp ortalarda işte büyükleri kullanıyorlar. En sonda da büyükleri kullanıyorlar. Öyle düşünün. Ona göre kendi stratejinizi kendiniz belirleyin. Öyle diyeyim size. Evet, bugünlük bu video daha doğrusu bu böyle olsun. Sonra geri kalan zamanlarımızda yeni videolar elbet gelecektir. Kendimi mutlu hissettiğim zamanlar çekiyorum zaten o videolara. Öyle bir şey var. Sosyal batarya buralarda önemli çünkü. Sosyal bataryam yüksekse çekiyorum. Eğer düşükse çekemiyorum maalesef. Yani. <laughs> Kendinize iyi bakın tekrardan. Esen kalın.